Şöyle. Evet, Nayino türküsünü çalacağız. Bu özgün bir eser sanırım. Tam orasını araştıramadık, bulamadık. İstek üzerine yapıyoruz yine bu parça, öğrencilerimiz isteği üzerine. 5-8'lik bir parça, bayağı meşhur bir parça. Karmete grubundan bilinen bir parça. Sonra TRT'de falan çok okundu bu parça. Karadeniz ezgileri var. Biz bunda yani amacımız Odam Kireç Tutmuyor türküsünde falan gördüğümüz 5-8'lik aksak usulü oturtmak ve o aksak usulde daha başka neler yapabileceğimizi görme açısından kullandığımız bir türkü. Mesela şöyle bir hareket yapıyoruz. Onu kullanacağız. Mesela üçleme var mesela. Mi re do re yapıyoruz mesela. Mi re do re olan kısmı şöyle. Mi re do re mesela. Mi re do re ve kayarak bir hamle mi'ye vuruyoruz. Mi re do re. Re'ye vuruyoruz. Mi re do re, re do si do. İlk alıştırmamız bu olabilir. Türkiye başlangıcı şu. Mi re do re, re do si do, si la sol, do si la si mesela. Bir parmaklarımızı sırayla kaldırıyoruz. Mi re do. Pardon. Mi re do. Bak do'ya kadar kayıyor.
Ta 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 ta. Duyumu olarak bu. Ama ilki sert, gerisi yumuşak duyuyor. Mi, re, do, re. Re, do, si, do. Do, si, la, si gibi mesela. Bunu ilk alıştırma olarak gördüm. Mesela bu hareketi Kırşehir tavrında da görebiliriz. Yani yazımı kışa çevirdim türküsünde vardı mesela buna benzer hareketler. Onları açıklayamıyordum tam. Şimdi biraz biraz daha şeyler kafada olmaya başladı sanırım diğer türküleri çalabiliyorsanız. Yani hiç yoktan bu sınıftaki öğrenciler çalıyor artık. Onun için bunları daha net anlayabileceğiniz için anlatmaya başladım. Şöyle mi, re, do, re gibi mesela. Bir de şöyle başlıyor. Mesela re, mi, mi, fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re basıyor ama fa'ya çarparak. Mi, fa, fa'ya çarpıyoruz parmağımızla, mi, re'ye vuruyoruz gibi. Bütün türkü mi, fa, mi, re. Re, mi, re, do, do, re, do, si mesela. Gelibolu tartımı. Gelibolu. Li'sine vurmuyoruz. Geli vurmuyoruz. Boş. Gelibolu. Yani Ankara. Bileğimiz Ankara yapıyor. Üst, üst, alt yapıyor ama duyum 4 tane nota duyuyoruz duyarken. Yani anlı 2 ve Ankara oluyor. Mi, fa, mi, re. Re, mi, re, do. Do, re, do, si. Elimi böyle kaldırıyorum ki bir yere vurmadan sesin çıktığını görün diye. Mesela yine şöyle yapayım. Yani ilk önce bunları alıştırma olarak yapabilirsiniz. Yani mi, re, do da aynı. Mi, re, do, re gibi. Mesela. Gibi. Şimdi Türkiye'ye geçelim. Şöyle yavaşça solfejini yapmaya başlayayım. İyi dinleyin, iyi sayın. Bazı yerlerde uzun notalar var. Onları iyi saymamız lazım. Bol bol dinleyin ilk önce türküyü. İlk başta hiç durmadan çalıyorum. Onu bol bol dinleyin hiç yoktan. Şöyle başlıyorum. Mi, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, do, re, re, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, si, do, do, re, do, si, la, la, si, sol, do, do, si, la, si, re, do, re, do, si, la, sol, do, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, si, do, do, re, do, si, la, la, si, sol, do, do, si, la, si, re, do, re, do, si, la, sol, do, do, si, si, la, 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 sol, la, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la, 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 si, do, re, do, si, la, la, sol, la, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la, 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 si, do, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, do, mi, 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 re, mi, re, do, si, si, re, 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 do, si, la, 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 si, do, si, si, la, do, si, la, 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 si, la, si, do, re, do, re, mi, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, do, mi, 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 re, mi, re, do, si, si, re, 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 do, re, do, si, la, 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 si, do, si, si, la, do, si, la, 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 si, la, si, do, re, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, do, re, re, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, si, do, do, re, do, si, la, la, si, sol, do, do, si, la, si, re, do, re, do, si, la, sol, do, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, do, re, re, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, si, do, do, re, do, si, la, la, si, sol, do, do, si, la, si, re, do, re, do, si, la, sol, do, do, si, si, la, la, la. Dikkatli yavaş çalmaya çalıştım. Yani tam çaldım. Yani bir sözünü söyleyecek bir şekilde solfejini yaptım şu an. Yani şunun ilk önce hiçbir şey yok. Daha Türkiye girmeden şunlara iyice bakın. Yavaş yani. Buna ne deniyor tartım ismi olarak? CBC 1 gibi düşünün. CBC 1, CBC 1. Ta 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 gibi tutturun. Re, mi, mi, re, do, re, do, do, re, re, do, si, do, si, do, do, si, la, si gibi. Bunlar alıştırmadır. Benden alıştırma isteyenler var. YouTube'da bazen yorum yazıyorlar. Bunlar bir alıştırma. Bunları yapamıyorsanız ben hızlı hızlı hareketler göstersem hiçbir anlamı yok. Yani ilk önce bağlamada notalara yedire yedire çalmak lazım notaları. Yani öyle bir deyim vardır halk müziğinde, müzikte. Yedire yedire gibi mesela. Yani bunun yenmesi lazım falan. Yalandan böyle ses çıkartıyorsanız o olmaz. Bu net çıkacak ses.
Geli bolu gel, geli bolu geli bolu, li yumuşuyor. Geli bolu bak. Geli bolu değil ya. Geli bolu geli bolu. Li de çekiyor, bolu da vuruyor. Geli bolu geli bolu geli bolu. Li de yumuşuyor gibi düşünün. Cebeci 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 van cebeci van cebeci van gibi oluyor. Cebeci van gibi gidiyor. Ona dikkat edelim. Yani türkü bu şekilde gidiyor. Şöyle notayı gösterelim bir süre. Şöyle. Şöyle göstereyim. Birinci, ikinci dolap denilen şeyler var. Nota okumayı bilenler varsa bunu okuyabilir şöyle. Çalıyoruz. Şu birinci dolap yazıyor. Do yazmışım. Buradan tekrar başa dönüyor. Sonra ikinci çaldığında birinci dolaba atlıyor. Direkt buraya ikiye geçiyor. Sonra devam söz giriyor burada. Gece gündüz yıldızlarda bekleyeyim dertlerimi falan filan. Birinci dolap var yine. Tekrar buraya dönüyor. Dördüncü satıra. Sonra ikinci tekrar ettiğinde buraya atlayıp ikinci dolabı geçiyor. Sonra devam ediyor. Yarda iman kalmadı diyor nayino falan filan diyor. Sona kadar geliyor. Sondan bir daha şuraya dönüyor. Yarda iman kalmadıya dönüyor. Sonra en son onu çaldıktan sonra en başa dönüyor. Yani şu senyo işaretleri dediğimiz işaretlerden. En başa dönüyor. Nayino nayino diye nakaratı söylüyor. Birinci dolap dönüyor. İkinci dolap söyleyip ilk sözü söylemiş oluyor. Yani türkünün akışı bu. İkinci sözü söylemek için tekrar başa dönmek lazım. İkinci sözleri okumak için. Yani ilk başta burayı ara saz olarak çalıyoruz. İkinci her şey bitirdikten sonra döndüğümüzde burayı nakarat olarak çalıyoruz. Onu iyice anlayalım. İyi çalışmalar size. Kolay gelsin.